Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Minecraft'ta bir survival sunucusundayım ve Kafalar M C'deyim. Biraz önce e, videonun başına da bir intro koymuştum. Oradan da izley-, izlersiniz arkadaşlar sunucunun tanıtımını. Oradan da büyük ihtimal izlemişsinizdir, videonun başına koydum. Ama öncelikle bu video başlamadan önce hepinizden bir en az otuz like bekliyorum bu videoya arkadaşlar. E, like atıp da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi hemen yavaştan tanıtımımıza başlayalım. Şimdi ilk önce göstermek istediğim bir şey var. Tab bastığımda gördüğünüz gibi YouTuber rankım var benim sunucuda. Yani bu ne demek oluyor? Sunucuya gelirseniz benimle beraber oyun oynayabilirsiniz. Şöyle nokta koyayım hemen aşağıdan. E, gördüğünüz gibi benim bir, e, şeyim var, klanım var. Klanıma da gelip katılabilirsiniz. Benimle beraber oynayabilirsiniz. Bu klan sayesinde benimle beraber oynayabilir, klan evimizi yapabilir ve, e, krallıklara katılabiliriz arkadaşlar. Sizlerle beraber gelirseniz canlı yayınlarda falan bu sunucuda olacağım. Şimdi hemen anlatmaya başlayalım. Sunucunun linki bu arada açıklama kısmında var. Oradan da sunucuya gelebilirsiniz. Slash warp yazdım. Warp zenginlere tıkladığım zaman bir warp'a gönderecek beni. Hemen bekliyorum. Sıradan tanıtalım. Baloncuk gördüğünüz gibi dokuz yüz bin T L'si var. Johreax iki milyon T L'si var. Dangerous Emre dokuz yüz elli bin T L'si var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar da sunucu sıralamasındaki insanlar. En fazla kimin parası varsa burada onlar çıkıyor arkadaşlar. Şimdi slash warp yazalım tekrardan ve ikinci warp'ımıza geçelim. İkinci warp'ımızın ismi Arena. Warp Arena'ya hemen ışınlanalım. Gördüğünüz gibi arenada burada bir tane köylü var. İlk önce bunu göstermek istiyorum sizlere. Ee, arenada saat her gün dokuzda bir adet boss doğuyor. Aşağıda P V P açık ve aşağı düşersen itemlerin gidiyor ölürsen. O yüzden de buraya geldiğiniz zaman boss keserken falan burada büyük bir zorluk çekeceksiniz. Enchant'ta elmalarla falan gelip boss'u öyle kesmeniz gerekecek. Fakat boss'u kestiğiniz zaman boss sorumlusuna gelip buradan boss coin'inizi takas edebiliyorsunuz ve bunlar size boss kasa veriyor. Boss kasa anahtarına da bunu açabiliyorsunuz. üç tane boss coin, bir adet boss kasa anahtarı ediyor. Bu boss kasa anahtarı sayesinde buna sol tık yaptığım zaman buradan item düşürme şansınız çok yüksek. Yani yüzde kırk beşte editte düşürebilirsiniz. yüzde onla efsane kasa anahtarı düşürebilirsiniz. yüzde kırkla sıradan kasa anahtarı on bir tane düşürebilirsiniz. yüzde otuz beşte ödül kasası anahtarı düşürebilirsiniz. Tabi on dört tane. otuz dakika uçuş hakkı yüzde yirmi beş ihtimalle düşürebiliyormuşsunuz. on altı tane büyülü altın elma yüzde otuz olasılıkla düşürebiliyormuşsunuz.
Spawner kasası anahtarı yüzde on dokuz şansına ihtimalle. Ölmeme totemi yüzde altmış, K V I P artı kiti yüzde yirmi beş ve elli bin T L yüzde beş. Peşine de hemen on günlük V I P alabiliyormuşsunuz. yüzde iki kazanma olasılığınız da var. Şimdi gördüğünüz gibi bu kasayı da açarsanız buradan güzel itemler alabiliyorsunuz. O yüzden ekibinizi toplayıp burada boss kesebilirsiniz. Tabii ki de tekrardan dediğim gibi burada enchantlı altın elma ve benzeri şeylerle gelebileceksiniz. Çünkü burası bir arena. Burada savaşacaksınız ve boss'a savaşırken tabii ki de P V P açık olacak. Şimdi warp yazalım ve arenanın dışından ormana gidelim. Zaten survival sunucularında olmazsa olmaz zaten en ana temel şeylerinden bir tanesi de ormandır. Şimdi ormanda tabii ki de bazı kuralları var. üç gün oyuna gelmeyenlerin claim'i otomatik olarak siliniyor. Yakınlarda kastıracak farm yapmak yasak. Yani buranın yakınına kastıracak, bilgisayarınızı, oyununuzu donduracak bir farm yapmak yasak. Aynı şekilde yine yakınlara köylü koymak da yasak. Boş claimler bir gün içerisinde siliniyor. Eğer boş bir claim'iniz varsa ve hiç doldurmadıysanız o claim'i, hiçbir şey koymadıysanız bir günde siliniyor o claim. Bizim belirttiğim, belirlediğimiz alanlarda bir oyuncunun ikinci claim'i atması yasak. Bu ne demek oluyor? Birazdan da aşağıda göstereceğim. Siyah alanlar var. Bu siyah alanlardan bir adet claim alabiliyorsunuz. Fakat ikinci claim'i atmanız yasak. Bir oyuncunun ikinci claim'i atması yasak. Belirttiğimiz kurallara uymayanların claim'leri sorgusuz siliniyor. Eğer bu kurallara uymazsanız da sizin claim'inizi siliyorlar dediğim gibi. Şimdi hemen şöyle aşağı inelim. Biraz da buraları tanıtalım. Şimdi şurayı da göstereyim sizlere. Burada, e, leş skorları var. F bir basayım, daha ma-, güzel göstermiş olurum. Burada dokuz yüz elli leşle Ayparia sunucu birincisi. Sunucuda arkadaşlar çok geride kaldığını düşünmeyin. Sunucu gerçekten, e, ara ara böyle sunucu sezon değiştiriyor. Sezon değiştirdikçe herkes sıfırdan başlıyor. Yani buraya gelip diğer sezonda veya bu sezonda kasabilirsiniz uğraşırsanız. Crypti sekiz yüz yedi leş ve Van Janki sekiz yüz on üç leş ile üçüncü burada. dördüncü, beşinci, altıncı buradan da görebiliyorsunuz. Johreact falan burada. Şimdi belirttiğim siyah claimli alanlar büyük ihtimal şuralar. Şurada kenarda gördüğünüz kısımlar. Bunların ikincisini almak yasak. Bir adet alabiliyorsun fakat ikincisini almanız yasak. Gördüğünüz gibi burada da ikinci siyah alanın ikinci claim'i almak yasak. Ormandan da hemen hızlıca çıkalım. E, marketimizi tanıtalım. Markette şu an bazı şeyler kapalı. Ben de kendim almak istedim. Ama şöyle bir tarım, mob farm itemleri, madenler, bloklar, yemekler ve günün ürün diye bir şey var. Her gün belirli bir ürün bu kategoride zamlanıyor. Buraya geliyor. Buradan siz yakalayabiliyorsunuz, kapabiliyorsunuz. Tabii ki de şansa kalmış. Ee, bunlar kapalı şu anlık fakat yemekler açık.
Yemeklerde şöyle yavaştan ekonomiyi anlamanız amacıyla bir adet bifteğin alış fiyatı yedi otuz, bir adet bifteğin satış fiyatı ise sıfır virgül altmış kuruş. Buradan sıfır virgül altmış kuruş ile satabiliyorsunuz veya alabiliyorsunuz. Diğerlerinin satın alımları kapalı çünkü şu anlık hani, e, aşamada olduğu için gerçekten ucuzlar burada. Çok düşük fiyatlardalar. Bunların da ileride büyük ihtimal açarlar. Tekrardan warp yazalım ve köylü takasın yanına gidelim. Warp köylü takasa gidelim. Şimdi köylü takasa gelmişken size bir şey anlatmak istiyorum bir yandan da. Şu şekilde arkadaşlar, ben de ilk önce, yani ilk önce dediğim aylar önce Survival sunucusu hakkında şöyle düşünüyordum. Hani elmas setimi bulurum, ondan sonra beni öldürebilecek hiçbir şey çıkmaz, bundan sonra oynarım diye düşünüyordum. Fakat sunucunun şu tarz bir özelliği var. Siz, e, itemleri çok zor yapmakla beraber, eşyaları zor yapmakla beraber Survival sunucusunda gelişmiş moblar bulabiliyorsunuz. Örneğin daha demin Mert, Mert arkadaşımla beraber gezinirken bir örümcek spawner'ı bulduk. Orada on bir level bir örümcek bulduk. on bir level örümcek hem daha fazla canı var. Yani diyelim ki altmış canı varsa sizin kılıcınız sekiz buçuk vuruyorsa siz ona yaklaşık yedi sekiz kez düz vuruş şöyle vurmanız gerekiyor veya beş altı kez de kritik vurmanız gerekiyor. Bu şekilde güçlendirilmiş, hızlandırılmış moblar da var. Yani düz yolda gördüğünüz iskelet, düz yolda gördüğünüz örümcek, düz yolda gördüğünüz zombi size gerçekten hızlı ve daha güçlü gelebilir. Neden? Çünkü hani bunların biraz daha zorlaşması, oyunun biraz daha rekabet içermesi amacıyla bunlar da eklenmiş durumda. Yani bir elmas set yaklaşık dört beş tane iskeletle aynı anda baş edemeyebilecek seviyede olur. Gerçekten de zorlanır. Şimdi köylü takasları size anlatmak istiyorum. Çift çağımda açtığımız zaman burada havuçlarımız ve benzeri şeylerle coin parçacığı alabiliyoruz. yedi coin parçacığı bir adet coin ediyor. Buradan alabilirsiniz. Aşağıda diğer farm eşyalarını görebiliyorsunuz. Şimdi iki stack mesela sugarcane'le, yani şeker kamışıyla iki tane coin parçası alabiliyorsunuz. Bununla da yedi tane biriktirirseniz bir adet coin alabiliyorsunuz. Bu coinlerin ne işe yaradığına birazdan değineceğim. Değineceğim. Para çekleriyle coinlerinizi birleştirip canavar yumurtası alabiliyorsunuz. Herhangi bir canavarın yumurtasını buradan alabilirsiniz. Tabii ki de çiftleştirerek farm yapmak isteyenler için orası. Burası madencimiz, madenci Murat'ımız. Madenlerimizi buradan coin parçasına çevirebilir veya, e, itemlere çevirebiliriz. Elmasımız ve benzeri şeyler var. Düz yolda taş kazarken maden coin düşürebilirsiniz. Maden coin üstümde var. beş adet düşürmüşüm. Çok fazla oynamadım. E, maden coinlerle de elmas alabilirsiniz gördüğünüz gibi. Altın alabilirsiniz, demir alabilirsiniz ve benzeri şeyler alabilirsiniz. Ben harcamayacağım şu an. Ve bir netherite ingot'la üç adet coin alabilirsiniz. Bütün coin alabilirsiniz. iki stack altına bir adet coin alabilirsiniz veya bir stack elması bir adet coin alabilirsiniz buradan gelip. Arkadaşlar hemen şu chatten de sohbet oyunu göstereyim. Bunu yaparak para kazanabiliyorsunuz. Hızlıca hesaplamanız gerekiyor. Şu an bitecek mesela. Bekliyorum ve bitti gördüğünüz gibi cevabı da yazdı. Bunlara yetişmeniz de gerekebilir.
Coin'in önemi şu arkadaşlar sunucuda. Coin gerçekten zor kasılan bir şey. Çok uğraş isteyen bir şey. Ve bu coinlerle koruma dört elmas set alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kırk sekiz tane coin ve üç tane diamond vererek bir adet koruma dört elmas chestplate sadece alabiliyorsunuz. kırk sekiz tane coin ne demek? Yaklaşık on altı tane netherite ingot demek. Netherite'ın bütün külçe hali demek. on altı tane netherite külçesi, bir tane koruma dört elmas zırh alabilirsiniz. Yani on altı tane netherite zırh yapmak yerine bir tane koruma dört alabilirsiniz. Veya buradan farklı şekilde kasıp buradan elita'dır, baruttur ve benzeri şeylerden alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da geçtim. Spawner dönüştürücü. Buradan spawner biletini Warp köylüler bölgesinden bozdurabilirsiniz diyor. Bu spawner biletleriyle spawner alıp bunları geliştirebilirsiniz spawnerlarınızı. Nasıl derseniz şu şekilde. Ee, spawner'ı aldınız, otuz saniye aralıkta doğuyor. Limitlendirme yüz, çalışma mesafesi dört, varlık sınırı sekiz. Eğer siz bunu geliştirirseniz aralık otuz saniye değil de aralık mesela yirmi saniyeye düşüyor. Bu şekilde bunları geliştirip kullanabilirsiniz. Tabii ki de şeye ihtiyacınız var arkadaşlar. E, o spawner biletine ihtiyacınız var. Burada satış çubuğu satan bir adamımız var. Sandıklara sağ tıklayarak hızlıca içindeki eşyaları satabiliyorsunuz bu satış çubuğu sayesinde. Pek bir olay yok. Oraya fazla değinmeyeceğim. Burada da geliştirilebilir spawnerlar var büyük ihtimal. Rütbeye entegredir ve yükseltmeli spawner sistemimiz. Slash rank yazarak şöyle rütbenizi de geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstereyim hatta rütbelerimizi. Hırslı. Hatta neresi başladı? Hırslı. beş yüz dakika oyun tecrübesi, yani kaç? altı yedi saat oyun tecrübesi, on k para, yüz on bir adet kızıltaş, yüz on bir adet kömür ve toplamda üç yüz otuz üç tane mob öldür diyor. yedi tane büyü, yedi büyülü huni kullanabilir, iki adet warp oluşturabilir ve iki adet de büyülü spawner kullanabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi bu tarz şeyler var arkadaşlar. Burada savaşçı ve benzeri şeylerde de gitgide seviye atlayabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi mesela basamıyorum ben, otomatik atlıyor büyük ihtimalle. Şu an oyuncu rütbesindesiniz ve rütbeniz hırslı diyor. Buradan da, e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Oduncumuz var. Oduncu Meriç'imiz var daha doğrusu. Buradan odunlarla coin parçası alıp coin'e dönüştürebilirsiniz. Hızlıca geçiyorum buraları. Burada avcımız var. Avcılardan da itemlerinizi bu şekilde dönüştürebilirsiniz. Buradan da avcıdan, e, itemlerinizi dönüştürüp tekrardan coin parçası elde edebilirsiniz. Buradan da burada, e, büyük ihtimalle farm malzemelerini satın almayı yanıyor emerald'larla. Bunu zaten göstermiştik diye hatırlıyorum. Çift camlarımızı gösterdik. Slash warp yazalım tekrardan sizlerle beraber. E, köylü takas geçtik. Pazar sistemine bastığımız zaman buradan eşyalarınızı satıp eşya satın alabiliyorsunuz. Tabii ki de sizlere kalmış buradan, e, ne kadar fiyata koyacağınız. Buradan gördüğünüz gibi halledebiliyorsunuz. Mesela aşırı O P bir şeyi seksen bin şeye satmış burada arkadaşımız.
seksen bin T L'ye satmış. Bunu alabilirsiniz. Gelip de Sharpness beş, tamir, olabilecek her türlü şeyi eklemiş üstüne tabii ki de. Knockback iki aslında bir nevi güzel değil ama olsun, gene de iş görür. Yani gerçekten güzel bir şey bu. Buradan itemlerini satabilirsiniz. Buradan kasklarınızı ve benzeri şeylerinizi satabilirsiniz. Tekrardan warp yazalım ve kasalarımıza doğru gelelim. Şimdi warp kasalara ışınlanıyorum. Şu hemen setimi de çıkarttım. Bu şekilde devam edeyim videomuza. Warp kasalara geldiğiniz zaman burada kasalarımız var. Burada da insanlarımız var tabi. Warp kasalarda sol tıkla kasa içeriğini görebiliyorsunuz. Daha demin de gördüğüm gibi kasa anahtarını nasıl düşürebileceğinizi gördünüz. V I P kiti ve benzeri şeyler burada da var. Fakat e, burası efsane kasa olduğu için birazcık otuz dakika uçuş falan daha yüksek ihtimalle. Buradan item düşürebilirsiniz. E, kasalarını da etkinliklerden ve benzeri şeylerden düşürebilirsiniz. Claim ve para kasası. Buradan claim bloğu alabiliyorsunuz ve para kasası alabiliyorsunuz. Spawner kasası. Dur, sağ tık yapmayacaktım. Sol tık yapın. Buradan spawnerlarınızı rastgele düşürebiliyorsunuz. İhtimal en düşük ihtimal büyük ihtimalle zombi pigmenle e, demir golemdir ki olması gereken de o şekilde. Sıradan kasada da normal itemleriniz bulunuyor arkadaşlar. Buradan alabilirsiniz. Bunu da şu şekilde elma olasılığı da koymuşlar. İtem düşürme olasılığı da var bu sıradan kasanın. Ödül kasasına geldikten sonra kasayı açmadan önce envanterini boşaltman gerekiyor tabii ki. Çünkü yere atıyor itemi galiba veya siliyor. Elmas göğüslük ve benzeri şeyler, bu da ödül kasası olmuş oluyor. Bunları e, tabii ki de sizin şansınıza kalmış. Uçuş şansı ve benzeri şeyler de burada var. Tekrardan slash warp yazıyorum. Ve bana ping girdi. Boss'a aslında gitmek istemiyorum ya da gidelim. Bir şey olmaz. Warp boss'a ışınlanalım. Şöyle setimizi giyelim. Heh. Burada dediğim gibi tekrardan arenaya atıyor. Boss da burada kesiyorsunuz. Arkadaşlarınızla beraber gelip kesebileceğiniz yerler. Ve slash katiller, warp katiller daha doğrusu oluyor burası. Şöyle basalım. Ve oraya ışınlanalım. Bastım ve ışınlanıyorum. Hemen bekleyeyim katillere ışınlanmayı. Ha, buradan katiller kısmı var. Ormanın katiller kısmı. Burada sizi ışınlıyorlar. Şunları tekrardan çıkartayım. Ormanın katiller kısmına sizi ışınlıyor burada da. Leşlerinizi ve benzeri şeylerinizi yazıyorlar. Kimin birinci oldu, ikinci oldu tarzı şeyleri gösteriyorlar. Şimdi hemen e, benim bildiğim adıyla slash kurallar, fakat tam olarak bilmediğim bir şey. Burada tabii ki de kurallarımız var. İlk önce din, dil, ırk ve benzer ayrım yapmak, hakaret, argo ve benzeri şeyler kesinlikle yasak. Belirten kişiye, yapan kişiye uyarısız bir şekilde ceza uygulanıyor. V I P bilgi. Buradan V I P'lerimize bakalım. Mesela V I P. V I P Alperen G F şeklinde isminiz yazıyor. Hepsini gösteriyor ismini nasıl yazdığını.
beş tane setom hakkı, açlık giderme, günlük, haftalık, aylık ödüllerde iki x ödül alma, depo kullanabilme, dört tane warp oluşturma, on adet büyülü spawner ve on adet büyülü huni. Hediyelerinde zaten alt tarafında görebilirsiniz. Bir aylığı yirmi T L gibi bir fiyatı var. Şimdi buradan tabii ki de artıyor yavaş yavaş ve en yüksek K V I P artı. Ee, bazı sunucularda baktığım zaman arkadaşlar, bazı sunucularda şu şekilde. En yüksek rütbe yaklaşık aylık yüz, yüz elli, iki yüz lira. Küçük sunucuda olsa yüz elli iki yüz lira. Fakat burada en yüksek rütbe sadece bir aylık elli T L ve bunlara sürekli indirimler geliyor. Siz bu elli T L'lik indirimleri kırk T L'ye, otuz beş T L'ye de alabilirsiniz. Ee, K V I P Alperen G F tagı alıyorsunuz. dokuz x setom hakkı alıyorsunuz ve benzeri şeyleri buradan alabiliyorsunuz. Dediğim gibi uçuş hakkı ve benzeri şeyleri de alabiliyorsunuz. Şimdi slash kurallar yazalım tekrardan. Sistemlere gelelim. Sistemlerde bir sürü sistem var ve en ma-, en büyüğünü göstermek istiyorum, sizlere bahsetmek istiyorum. Krallık sistemi şu şekilde. Sunucuda bir kişi kral seçiliyor. Yani takım kuruyorsunuz ve o takımın lideri aslında birazcık da ne gibi oluyor bu? Kendi ekibinizi kuruyorsunuz ve o ekibin liderlerinin en güçlüleri kral olarak seçiliyor. Sizin yaptığınız ticaret vergileri krala gidiyor. Kral event yapabilir, duyuru yapabilir ve benzeri şeyler yapabilir. Tabii ki de bunu da seçiyorlar. X P paraya dönüştürme, yetenekler. Yetenekler tabii ki de kazdıkça ve benzeri şeyler yaptıkça elde ediliyor. Buradan pazar ve benzeri şeyler, oyuncu warp'ı ve benzeri şeyleri de görebiliyorsunuz. Takımım var benim. Dediğim gibi sunucuya gelirseniz beraber oynayabiliriz. Mesleklerimiz var. Meslek seçebiliyorsunuz. dört adet meslek var. Yapmanız gereken işleri yaparsanız para kazanabilirsiniz. Bunların çok fazla açmıyorum. Bu huni sayesinde huni fazlalığından kurtulacaksınız. Nedir bu büyülü huni? Bu huninin bulunduğu konumun etrafındaki itemleri otomatik o sandığa aktarıyor. Bir yere huni koyuyorsunuz. Yaklaşık on blok mesela örnek veriyorum. on blok uzaklığındaki bir şeyi direkt kendi içine alıyor. Yani farmınızın hemen altına huninin üstüne item düşecek şekilde yapmanıza gerek yok. Burada tabii ki de, e, sohbet etkinlikleri ve benzeri şeyler de burada bulunuyor. Kaptanlık, e, market sistemi, takas, oyun süresine kadar oynadığınız, görevleriniz, katil haracı ve kelle avcısı gibi şeyler, e, buradan bakıp kendiniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sunucunun Discord adresi açıklama kısmında var. Sunucunun Instagram adresi de açıklama kısmında, web sitesi açıklama kısmında var. Bunlara da katılmayı unutmayınız. Gelelim en son bu hilenin yasak olması falan var burada. Dediğim gibi bu kadar arkadaşlar, anlatabileceğim şeyler galiba bu kadar. Şimdi gece saat yaklaşık bir civarlarında sunucuda altmış sekiz kişi var. Fakat öğlen veya akşam civarlarında sunucuya girdiğiniz zaman sunucuda iki yüz kişi olabiliyor, iki yüz yirmi, iki yüz elli kişi olabiliyor. Sunucu gerçekten dolu bir sunucu. Öyle tek başınıza yapmıyorsunuz ve dediğim gibi canavarlar da güçlendirilmiş olduğu için eğlenerek oynayabiliyorsunuz arkadaşlar burada.
Kaptan da buradan sizi rastgele bir yere ışınlıyor. Buradan illa koşup ölmenize gerek yok. Buna bastığın zaman rastgele bir yere ışınlanmış oluyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Sunucuya gelmek isteyenler açıklama kısmında I P adresi var. Hoşça kalın. Bay bay.